Ha? Bu da haftada bir 3 saat 4 saat ama çıkarsan eğer 3 ders saat bu da en fazla da 5 saat verdin sen en fazla. Verirsen öyle verir abi. Bilmiyor muyum sanki?
Terbiyesiz terbiyesiz konuşmalar.
Senin ben dalağını sikeyim.
Ne olacak bizim bu halimiz?
Rıfat'ın denemesi şu lan gerizekalı şu şu. Oğlum ne yapıyorsun şu? Ya vay mal vay ya.
Vay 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 vay.
Abi ben siyahla yaptım. Kırmızı başta kırmızı dedim.
İşte yapamadıklarımın videosunu çekelim.
Abi işlem yani şu bu değil de mesela dur. Sana göstereceklerim bu.
Ben bir sakin sen çok konuşuyorum. Bu mesela yanlış.
Hangisi?
Bu doğru mu?
Evet.
Tamam yapacağım.
Ha, yapacağım.
Hı hı.
İyi soru diye değil mi?
Yo, yapamadıklarını yapacağım. İyi.
Bunu yaptım zaten.
Oğlum şu. Yanlış mı doğru mu?
Doğru.
Yanlış mı diye soruyorum. Yanlış diyorsun.
Yo doğru dedim. Bak tikli olanlar doğru abi. Bu mesela boş.
Bak sakın,
Bak üstüne yazmışım.
sakın yakalamayayım böyle.
Yok abi üstüne yazıyorum.
Aman, aman diyorum. Sakın bir şey yakalamayayım. Yani tekrar ediyorum.
Annemin yanında çözdüm abi hepsini merak etme.
Yanlış, yanlışın olsun vesaire olsun. Dikkatli oku. İstiyorsan 15 tane yanlış çıksın ama sakın
Beni kandırmaya deneme. Götünü sikerim.
deneme sikerim ben hala.
Ben biliyordum bu cümleyi.
<laughs> Sikerim.
Sen bir de bana nasıl küfür etmiştin? Başka bir tane daha küfür edelim abi.
Yukarıda şekilde ileri geri hareket edebilen kırmızı ve mavi pistonlar ile bu pistonlar arasında sabitleyiciyle tutturulmuş bir demir çubuk gösterilmiştir. İleri geri gidiyor. Arada sabitleyici demir çubuk var. İleri geri hareket ederek aralarında bulunan demir çubuğa darbeler vurulan pistonlar çubuğun sıkışıp kırılmasına neden oluyor. Çubuk istenilen boyuta geldiği zaman ise pistonlar kendilerini otomatik olarak kapatıyor.
Kapat.
Aşağıdaki tablo pistonların demir çubuğa kaç saniyede bir darbe vurdukları ve demir çubuğun her bir darbe ile kaç milimetre kısaldığını göstermektedir. Dikkat et, bu 6 saniyede bir, bu 15 saniyede bir.
50, 15 milimetre kısalıyor.
Pardon. 6 saniyede bir vuruyor, 15 milimetre kısalıyor. 8 saniyede bir vuruyor, 20 milimetre kısalıyor. <laughs> Her iki piston demir çubuğu aynı anda vurduğunda her iki pistonun sağladığı kısalma miktarı toplamının iki katı kadar ki bir kısalmaya neden oluyor. Yani ikisi beraber vurduğunda bunların toplamı olan 35'in iki katı
70.
kısalmaya neden oluyor.
Nasıl yani? Ha, aynı anda vurduğunda.
Yani 70 aynı anda vurduklarında. Aynı anda vurulmaları için 6 ile 8'in nesi geçmesi gerekiyor?
Yok o.
EKOK'ları çarpımlarının
Bölü 2.
EBOB'larına bölümüdür.
24.
Bu halde 24. saniyede beraber vuruyor, 48. saniyede vuruyor, işte <clears throat> kaçta vuruyor?
60. Yok. 70 mi denk geliyor?
72'de vuruyor, 96'da vuruyor falan filan.
Şimdi 2,5 metre santim karşılığı nedir 2,5'un?
250.
Milimetre karşılığı nedir?
2500.
O halde 2500 milimetrelik bir çubuğu sıkışıp 203,5 santim. Bunu milimetreye çevir.
Yani 2035.
O halde 2035'e çevirmem lazım. Çıkarmaya kalkacak olursam 465 milimetre kısaltmam lazım.
400. Evet.
Uzunluğa geldiğinde pistonlar kendilerini otomatik olarak kapattığına göre aynı anda vurularak çalışmaya başlayan pistonlar cümleye dikkat aynı anda
Hı.
başlatılıyor. O halde 0. saniyede de beraber vuruyorlar.
Evet. Ondan 70 orada vuruyor.
Anladık mı? Toplam kaç saniye çalışmayı sürdürmüştür diye soruyor adam bize. Sıkıntı?
Yok abi şeyden gitsek
Hı.
şıklardan olur mu?
İnşallah ışıklardan gidebilirsin. Mesela 60 saniye olsa bu 6
10
10 defa vurur. Ama dikkat et, bunlardan bir kısmı ikisinin beraber vurduğudur. Hangi kısımları?
24 0 24 48.
0. saniye, 24 ve 48. Yani bunlardan 3 tanesi beraber vurdukları. O halde 7 tanesi kendi başına vuruyor.
Hı hı. 7 çarpı 15 105.
O halde 7 çarpı 15'ten 105 yapacaktır.
Tamam.
8 için bakalım. 68'e bölündüğünde tam bölünmesine gerek yoktur. 7 defa.
8 7 mi oluyor? 56.
Kaç tanesinde beraber vurmuş diye soracak olursam gene 3 tanesinde.
3 O zaman 4 tane kendisi 4 çarpı 20'den 80.
O halde 4. Aynen.
3'te de 70 çarparsak 210 185 385 mi ediyor?
210 da oradan geldi. Toplayacak olursam
85.
395 yapıyor.
95 tamam.
Hı hı. Halbuki ne kadar lazım?
465.
465. 66.
Orası olur zaten.
66'ya bakalım. 66'yı 6'ya böldüğümde
11
bunlardan kaç tanesi?
3'e
3 tanesi. O halde 8 tane kaldı. 8 kere 15.
120.
66'yı 8'e böldüm.
2 7 8 64
8 defa. Bunlardan 3 tanesi olduğu için 5, 100 buradan.
5 100
3 kere 70, 210 da buradan geldi.
210
Toplayacak olursam 400.
30
Demek ki bu da az geldi. Cevap diyebilirim.
Denizli.
Sıkıntı
Mesela bu da bu. Ben bunu gram anlayamadım.
tabii ki beraber.
Çok karmaşa anlattı herhalde ben ya da.
A 0 değil.
Tamam.
Videolarını mı izledin?
Yo, videosu yoktu ki bunun.
Çok karmaşık anlattı dediğin soru mu karmaşık anlattı kendini?
Ha,
A 0 değil, B ve N birer tam sayı olmak üzere.
Tabanlar aynı iken çarpanı yüksel toplanır, bölmede yüksel çıkarılır.
Bunları biliyoruz abi zaten. Abi biraz bana ters geliyor bu.
Yukarıda 7 çarpı 6'lık kareler zeminde oluşturulan sistemle ilgili bilgiler gösteriliyor burada. <clears throat> T32 ifadesinin birinci sayı satırı, ikinci sayı sütunu ifade etmektedir. Tekrar edelim. T32 birinci sayı satırı, yani şunu, ikinci sayı sütunu oluşturuyor. Yani T32 dediğinde üçüncü satır, ikinci sütun, yani burası.
Niye?
Öyle diyor.
Birinci sayı satırı. Birinci sayı satırı dediğinde bir olmuyor mu?
Birinci sayı ne burada?
3. Ha.
Üçüncü satır demek istiyor.
Tamam.
İkinci sayı ise sütunu, yani üçüncü sütun diyor. O halde üçüncü satır, ikinci sütundaki sayı T32.
38.
Aynı satır boyunca A sayısı değişmezken B sayısı ardışık olarak birer birer artmaktadır. Yani T1 birinci satır demek. Yerine 1 koyarsam T1 1. Yani burası.
T10.
Bu ne olur? T yani 12, T13 diye devam eder.
T1 2.
Anladık mı?
Hı hı.
Aynı sütun boyunca A sayısı ardışık olarak birer birer artarken, yani aşağısına doğru gittiğimde de aynı şey. Yani T1 1 burası gibi.
T1 2 oluyor. Yok 2 1. Özür dilerim.
1 2. Pardon 2 1 doğrudur.
2 1 oluyor.
Yukarıda verilen bilgilere göre T11 bölümüne 2 2 sayısı yazıldığında K, L, M, N dairelerine yazılacak sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diye sormakta.
Hangisi olur?
Tamam.
Sen de çok anladın değil mi?
T11 nasıl gösteriliyormuş?
A üstü. Ya o zaman
Aynı satır boyunca A sayısı, yani alttaki değişmiyor. Üstteki kısa.
değişir. O zaman A11 mi oluyor?
Yani demek istediği şu. Yani buraya 2 2 yazdıysam buraya doğru giderken A değişmiyor.
2 3.
2 4.
2 5.
Anladın mı? Bu.
Biz abi T11'i bulalım mı? T11 birebir mi?
Ne? Anladın mı?
Evet.
Tamam. T11'i sormuyor. K, L, M, N dairelerinde yazılacak sayıların çarpımını soruyor. K'yı buldum 2 üzeri.
5. Ha böyle.
Şimdi L'ye gideceğim. L için aşağı. Bu sefer alttaki değişiyor.
3 üzeri 6, 4 üzeri 6, 5 üzeri 6.
3 üzeri 6, 4 üzeri 6, 5 üzeri 6.
M.
5, 6, 6, 6 üzeri 6, 7 üzeri 6, 8 üzeri 6.
6 üzeri 6, 7 üzeri 6, 8 üzeri 6.
Burası neydi? 7 üzeri.
6,
Buraya doğru gidersek o halde 8 üzeri.
8 üzeri olmaz ki.
Neden?
7 üzeri 7 olur.
7 üzeri 7, özür dilerim. Üsttekinde değişiklik oluyor. Problem?
Sen yanlış yazdın direkt.
Değil.
7 üzeri 7 olacak o. Dur. Sil abi. 7 üzeri 7.
Anladın mı?
Hı hı. Bu aynı şıkta var mı diyor.
İşte bunları çarpıyor. Bunları çarparken şöyle yaptım. 8 aslında 2 üzeri.
3.
Üzerinde 6 var. Çarparsam 2 üzeri.
2 üzeri 18.
2 üzeri 5 ile çarptığımda üstler toplanınca için 2 üzeri.
2 üzeri 23. Biz bir yerde yanlış yapmıştık.
Ama şıklarda böyle bir şey yok. Şaka şaka.
Aa, korktum amına koyayım. Sen istesen şu an taşak geçerek yapabilir misin bunu? Geri ileri geri ileri.
2 üzeri 2 sayısı yazılıyormuş T11'e. Yani buraya 2 üzeri.
2. Tam oraya kadar anladık.
Tamam. Aynı satır boyunca A sayısı değişmezken B sayısı ardışık olarak birer artıyor. 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri.
2 üzeri 7.
O halde buradan geldi 2 üzeri 5. Buradan zaten 2 üzeri 5 geldiğinde başka 2 gelmemesi gerekiyor.
Orada. Ama K, L, M, N olacak. Nasıl olacak bu?
Yani bakıyorum aşağı doğru gittiğinde A sayısı ardışık olarak birer artarken B sayısı birer, bak şurası birer azalıyor.
Çok saçma olmuş bu. Azalacakmış.
O yüzden bahsettiğimiz bu ifade aşağı giderken 3 üzeri 5, 3 üzeri 4,
Amına koyayım Rifat ya. 3 üzeri 4, 5, 3 üzeri 4, yok. Hayır 3 üzeri değil. 4 üzeri 4, 3 üzeri 5, 3 üzeri 5 tam tersi.
4 üzeri 4, burası 5 üzeri, 5 üzeri 3. Alttaki artıyor.
Ha evet evet.
Yani buradan bir 5 üzeri 3 geldi.
Hı hı.
Sonra 500, 6 üzeri 2, 7 üzeri 1 ve 8 üzeri.
6 üzeri 2, 1, 0.
8 üzeri 0 zaten 1'dir, çarpmada etkisizdir.
Bunu almayacağız herhalde.
Yana gittiğimiz zaman alttaki değişmiyordu, üstteki artıyordu.
7 üzeri 2.
O yüzden 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 7 üzeri 2, yani Bursa cevaptır.
Bursa.
Doğru mu bunlar?
Bugün fende ne işleyeceğiz? Evet. Tik var abi. Bugün fende ne işleyeceğiz?
Basınç.
İklim.
Yok. Basınç konusu.
Şey ki geçen.
Yok. Girdik. Burada.
Orada tam yok. Şu.
Şu bak yanlış ya da bu heykel yaptığımda boş diye yazıyorum üstüne. Ben senin gibi eskiden yarak gibi ünlem koymuyorum oraya.
Bir de yazını düzelt.
Ne?
Yazını düzelt.
Abi benim şey ya hala alışamadım.
Şurada
Şöyle ucundan tutarak yapıyorum.
elini koy.
Korkuyorum işte bir şey olacak.
Ne olacak amına koyayım?
Dokunmatiği bozulabilir diye.
Çarpmadı. Dokunmatiği mi?
Ha,
Çarpmadı üstler toplanır. Üstün üste alındığında üstler çarpılır.
oh my God.
Arada çarpma ya da bölme varsa ayrı ayrı üstlerini alabilirim. Aşağıdaki tablo dünya genelinde bir sosyal medya platformu üzerinde izlenen 3 video türüne ait bazı bilgiler verilmiştir. Örneğin çizgi film.
Bu çok saçma abi bak. %12,5 ya bunun yarısı kadar edecek. Ben bunların hepsini 2'de yaptım. Yani 2 üzeri 18 yaptım bu klibi direkt.
Yani demek istediğin şu herhalde senin. Abi ben buna bir birim diyeyim. O halde bu 2 birim.
Ha 2 birim.
Bu ifade ise 5 birim yapar.
Nasıl 5? Ha
Anladın mı?
2 4. Hatta evet 5 birim eder.
Anladın.
Hı hı.
Güzel. Çizgi film ve komedi türü video izleyen toplam kişi sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 2x diye belirttiğim ifade kaçmış?
Evet, 2 8 üzeri 6.
8 üzeri. O da 2 üzeri kaç yapar?
2 üzeri 18.
2'yi bölüm olarak yaptık. O halde x dediğim ifade kaç yapar?
2 üzeri 17.
O halde 5x dediğim bunun 5 katı 5 çarpı 2 üzeri 17.
17.
Anlıyor musun?
Hı hı.
Bu ise
O zaman şey mi edecek?
2 üzeri kaç yapar?
17.
Bunların toplamını soruyor. 2 üzeri 17 ile 5 tane 2 üzeri 17'yi toplarsan ne yapar?
6 tane 5 üzeri.
6 tane.
2 üzeri 17.
Şıklarda yok. 6'yı 3 kere 2 gibi düşün.
Ya da abi şöyle yapabilir miyim?
Ya da su yok. Şıklarda yok.
Ha, evet. İşte
O halde bu ifade 3 çarpı 2 üzeri.
18.
Yani şıklara, özür dilerim, şıklara bu şekilde indirgeyebiliriz.
Tamam.
Anladık mı?
Tamam. Bu kadar da abi.
Tamam.